Yani Karsan değişik bir şirket. Böyle yıllarca hani üretti, bir şeyler yaptı ama hep borçlu, hiç kar edemedi, hep bedelli yaptı falan derken yatırımcısını çok üzdü. Dolayısıyla son dönemde yaptığı işler biraz o yüzden yatırımcı nezdinde karşılık bulmadı. Elektrikli minibüs işinde, elektrikli otobüs işinde gerçekten çok ciddi işler yapıyorlar. Hani Avrupa'dan çok ciddi talep var, Amerika'dan talep var. Şimdi hatta Japonya tarafında, hani Uzak Doğu tarafında görüşmeler yapıyorlar. Güzel iş yapıyorlar. Hani dönemin gerekliliği ne hitap edecek işler yapıyorlar. Dolayısıyla bu ufak ufak karşılık bulmaya başladı Karsan'da. Ama hala bilançoda bunun karşılığını net olarak görebilmiş değiliz. Yine de geçen çeyreğin FAVÖK'ü bende bir parça heyecan yarattı. Yani hem satışlarını arttırmaya başladı hem FAVÖK'ünü arttırdı. Ama öyle yüksek bir finansal gider var ki o FAVÖK'teki kar aşağı inemiyor. Net kar kısmına inemiyor. Yine zararla tamamladı geçtiğimiz çeyreği. Ama net kar görmezden gelip biraz yani satışlara, ciroya ve faaliyet kar tarafına odaklanırsak işler düzeldi. Biraz da borçluluğu daha böyle kontrol edilebilir bir seviyeye taşıyabilirse, çünkü net borç FAVÖK oranı hala 5'lere yakın. Biz bunu hani mümkünse 2'nin altında böyle hani 1'lere yakın yerlerde olmasını tercih ederiz. Hele hele böyle yüksek faiz döneminde. Yani şu an kazandığını faize yatırıyor. Öyle bir durum var. Onun haricinde operasyonel tarafta işler fena değil. O yüzden zaten diğer otomotiv şirketlerinin aksine 200 günlük ortalamasının üzerinde tutunmaya hala çalışıyor. Böyle bakıyorum 200 günlük ortalamamız nerede diye. 200 günlük ortalama seviyemiz şu an için 13.90'larda. Dolayısıyla ben 13.50-14 aralığında bir tutunma çabası göreceğimizi düşünüyorum açıkçası Karsan'da. Elimizde pozisyon varsa bence tutmaya devam edelim. Yani bu hani Çin hegemonyasından şu an için etkilenmiyor segment olarak. Dolayısıyla o anlamda böyle artı hanesine yazabileceğimiz bir görüntü. 200 günlük ortalamasının üzerinde hani burada bir çok düşük açılı bir trend de var. Hani ne kadar trend dediğini bilmiyorum ama o da 12.5'larda. Yani 13 civarında bir dengelenme buradaki en olası senaryo ve ben burada hani bu zamana kadar satmadıysam şu an pozisyonumu korumaya devam ederim Karsan'da.